Herkese merhaba. Mersin Erdemli Tömük'teyim. Daire içi videosuyla sizle beraberim. Burası Doğan Aquapark sitesi. Ben üst katlarda bir dairedeyim. 11. kat bir dairedeyim. Burası aslında 1+1 ama ev sahibi tarafından 2+1 haline getirilmiş. Zaten dairenin içinde de size bunları anlatacağım. Şöyle bir gel yiyelim. Gel. Önce bir şöyle gösterelim ama videoyu sonuna kadar izleyin lütfen. Fiyat 3 milyon 500 bin TL. Şöyle bir manzarayla uyanacaksınız. Havuzlar, aquaparklar, çocuk oyun alanları, futbol sahası, basketbol sahası, tenis kortu, şok market, tekel büfe, kafeterya, restoran, kendine ait bir şezlong alanı. Siteden çıkınca direkt kapımız var. Şezlongları kullanabiliyoruz. Siteye ait şezlonglar, iskelesi var. Ya her şey var. Güvenlik var 7/24. Bahçıvanlar var. Pırıl pırıl. Yani site Doğan Aquapark sitesi. Zaten burayı bilen biliyor. Bilen alsın. Kendine önem veren alsın. Şu güzelliği seven alsın. Evi değil. Bu sitenin sosyal olanaklarını, aynı zamanda bu deniz manzarasını satın alıyorsunuz arkadaşlar. Evi düzeltmek kolay. Diyorum ya 1+1, 2+1 haline getirilmiş. Siz isterseniz sezon bitince kırar dökersiniz. Kafanıza göre de her şeyi düzeltebilirsiniz. Evin içinde gördüğünüz eşyaların tamamı kalıyor. Kişisel eşyaları alacağız sadece. İster kullanın, ister atın. Şuradan şöyle bir köşeyi göster. Evin neti arkadaşlar, balkon dahil 90 metrekare neti var. Böyle bir büyüklükte 1+1 bulamazsınız. Şu an yeni yapılan 1+1 dairelerde şu balkonun büyüklüğü bir oda büyüklüğü. Altını çizerek söylüyorum. Şu açıya bir gel abi. Gel abi. Şu güzel bir olanak olmuş. Sen de çıkıyorsundur burada bak. Oğuz merhaba. Buraya da bir lavabo konulmuş. İyi düşünülmüş çünkü ev 2+1 haline getirilmiş. Ama ne yazık ki bir banyo, bir WC var. Sabahları kalabalık uyanırsak elimizi yüzümüzü de burada yıkayabiliriz. Abdestimizi de burada alabiliriz. İkinci bir musluk da burada var. İçeri doğru giriyorum. Gel abi. Salon kısmındayız. Salon kısmının güzelliği nedir? Şu üç noktadan gel gel gel, vazgeçtim gel. Video uzasın önemli değil yani, gel. Evin içindeki eşyalara yorum yapmayın. Eskidir, yenidir fark etmez. İster alın, ister atın, ister kullanın. Gel buraya, sırtını dön. Işıkların hepsini birer ışık yanıyor. Gece lambası, böyle atmosferi verdim. Denizi gösterebiliyor musun oradan? Kapıdan bir misafir geldi. Ben de balkondayım. Gel abi. Gel dümdüz gel abi. Dümdüz gel, balkona doğru çık. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Sadece ev satmıyoruz. Ev dediğin nedir ki? Dört duvar. Ben diyorum ki ben size yaşam alanı satıyorum. Ben size yazınızı keyifle geçirebileceğiniz bir yer satıyorum. Salon kısmı burası. Oturdum. Gel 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 gel. Bugün çok oturur kalkarsın. Şuradan şöyle bir denizi göster oturduğum yerde. Nasıl?
Güzel mi? Allah'ına kurban. Tamam, geç karşıya. Evet, evin büyüklüğünü görsünler. Burada ne var? İki tane tekli var. Bir iki kişilik olan var. Bir de üçlü var. Bir adet klima var burada. Burası salon olarak geçiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi genişlik. Geldim şu açıdan da göster. Koridor ince uzun olduğu için iyi değerlendirilmiş. Buraya da çekyat konulmuş. Şimdi size bir sır vereyim mi? Bu ev 1+1 ya. 2+1'e döndürülmüş ya. İnanın var ya, apart otel bile olarak kullanılır burası. İnanın 10 kişi aynı anda burada yatar. Hep beraber görelim, gelin. Gelin. İlk odadan başlıyorum. Şimdi evin kendince artıları eksileri var. Artıları neydi? Manzara harika, peyzaj harika, evin genişliği harika. Kullanım alanı çok geniş. Burası yatak odası arkadaşlar. Yatak odasında gördüğünüz gibi bir yatak var. Burada da yine açılır kapanır bir yatağımız var. Karşıda da bir gardırop var. Şimdi burayı ikiye bölmüşler. Vuruyorum ama duvarla örmüşler arkadaşlar. Alçıpanla değil. Salonu kapatmışlar. Burayı kapatmışlar. Burada bir yatak odası alanı çıkarmışlar. Yukarıya da havalandırma için pencereler bırakmışlar. Devam ediyorum. Burası yatak odası. Çıktım. 3 kişi orada kaldı. Geldim çocuk odasına. Gel abi. Çocuk odası da aynı mantık. Havalandırma sistemi bırakılmış. Burada bir penceremiz var. Bakın 1, 2, 3 tane tek kişilik yatak var. Bir de kocaman bir gardırop var. Oraya 3 kişi yatırdım. 3 kişi de buraya yatırdım. Etti mi size 6 kişi? Salonu da 2 kişi yatırdım. Etti mi size 8 kişi? Bir de çekyat var salonda. Etti mi size 9 kişi? Hani bazı aileler kalabalık ya. Onlar için de gerçekten bu ev ideal. Devam ediyoruz. Mutfağa en son geliriz. Şimdi evi iyi anlatmaya çalıştığım için ayrıntılara giriyorum arkadaşlar. 1+1'i 2+1'e çevirmişler. Ve kalabalık olacağını düşündükleri için aynı anda banyo WC varmış eskiden burada. Şu açıdan gösterirsen daha iyi olur. Gel istersen böyle. Burası banyo, burası WC. Burayı da gelmişler duvarla örmüşler. Banyo ve WC'yi de birbirinden ayırmışlar. Kullanım alanını daha da iyi hale getirebilmek için. Kapı kısmında girdiğim zaman hemen şurada sağda iki kapaklı bir vestiyer var. Onun yanında da 3 kapaklı bir vestiyer var. Burası tam da kullanılabilir aslında. Daha da geniş yapılabilirdi. Peki mutfak nerede? Sen şimdi buraya geç. Ya ben burayı seviyorum aslında, bir de oradan. Mutfak çok iyi bir alanda arkadaşlar. Bakın mutfağın kullanım alanı çok iyi. Neden? Odadan akşam biri çıktı, su içecek, bir şey alacak, dolabı kullanacak falan. Alan geniş arkadaşlar. Şu alan geniş. Yani isteselerdi bu odaları daha genişletip mutfağı daha ince hale getirip daha farklı bir şekilde yapılabilirdi. Diyorum ya, siz de istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Ne var burada? 3 tane ankestre set var. Çamaşır makinesi var. Dolap yeterli mi? Yeterli arkadaşlar. Burada bir evde yeni bir şey bulduk. Bulaşık makinesi Indesit. Bu yeni arkadaşlar. Buzdolabımız var. Koridora geliyorum. Bakın koridorun genişliğini görün. Burada bir çekyat var. Karşıda iki tane daha sandalyemiz var. Dakika 6 oldu diyor yerim. Yerim gel.
Gel yeğenim. Şu balkon var ya, harbiden balkon her şeye değer. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şimdi buranın bir güzelliği daha var. Ben şu anda herkesin dediği ya ön taraf deniz olsun, arka taraf dağ olsun dedikleri var ya. Tam o pozisyonda ev püfür püfür esiyor arkadaşlar. Onun da altını çizerek söylüyorum. Dilerseniz şu ana kapıyı kapatırsınız. Orada demir kapı da yapılmış. Demir kapıdan sirkülasyon da yapılabilir. Site 21 yıllık bir site. Burada her katta 3 daire var. Bir tane asansörümüz var. Jeneratörümüz de var. 7/24 güvenliğimiz de var. Aidat mı? Yıllık veriliyor burada. Bu yılın Temmuz ayından gelecek yılın Temmuz ayına kadar ödeyeceksiniz. 26.000 TL'de aidatınız var. Gel abi bir daha göster. Görenler görmeyenler. Göster abi, göster göster göster. Çok gösterme, nazar değmesin. Geri git. Bana gel. Buranın fiyatı 3 milyon 500 bin TL. Elinizi çabuk tutun. Bugün cumartesi, yarın pazar. 2 günümüz var. Satılacak, sattım, aldım diyen beni arasın. 0532 162 59 23. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.